Tekli Anglez'in tek kulakçıklısını yapıyoruz arkadaşlar. 2 tane, 3 tane zincir çektim. Şurada bir tane sık iğne yaptım arkadaşlar. Hemen şunun kenarında duran şu ipliği aldım kulakçık olarak ve kapattım. Sonra diğer tarafındaki kulakçığı alıyorum. Tekini alıyorum ama ikisini değil. Aldım. Şunu. Sonra çevirdim ve kapattım. Sonra çevirmeden diğer taraftakini aldım. Normal dantel anglez yapıyor olsaydık eğer ikisini birlikte alacaktım. Yani şu ikisini alacaktım. Şimdi tekini alıyorum. Bu şekilde. Bu ipliği kontrol ediyorum parmağımla. Kordonumu çevirdim. Bir ve ikinci aşamada bitirdim. Hemen sol iç kısımdaki kenarda duran tek kulakçığı alıyorum. Kordonumu çeviriyorum. Kapatıyorum. Sol iç kısımdaki kulakçığı alıyorum. Çeviriyorum kordonumu ve iki hamlede kapatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar.